Evet, şimdi yükselen trend bitkisel çaylar diyoruz sevgili izleyenler ve bu çayların vücuda faydalarını saymakla bitiremeyen aktarlar ise kış mevsimi de fırsat bilerek bitkilerin faydalarını anlata anlata bitiremiyorlar. Peki gerçekten bitki çayları anlatıldığı kadar faydalı mı? Yan etkileri nelerdir? İşte bu soruların cevabını ise Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Sağlık Bilimler Fakültesi Dekanı ve Beslenme ve Diyetetik Bölüm Başkanı Profesör Doktor Neriman İnanç'a sorduk.
Kışın gelmesiyle birlikte aktarlardan şifa aranmaya başlandı. İlimiz sakinleri soğuk algınlığına karşı vücut dirençlerini arttırmak için kış çayları ıhlamur, adaçayı, biberiye, ısırgan otu, rezene, kekik, zencefil, hatni çiçeği, kuşburnu gibi bitkileri tercih ediyor. Peki bu bitkilerin faydası var mı? Konuyu mercek altına alıp sizler için araştırdık. Bitki çaylarının Türk toplumunda veya birçok ülkede geleneksel olarak kullanılan ürünler olduğuna dikkat çeken Profesör Doktor Neriman İnanç, bitki çaylarıyla beraber vücudumuza sıvı aldığımızı ve bunun da bize faydası olduğunu vurguladı.
Bitki çaylarının özü bizim Türk toplumunda veya birçok ülkede geleneksel olarak kullanılan ürünler ve bitkiler. Ama bununla birlikte biz sıvı alıyoruz. Su alımımıza katkı veriyor. O nedenle bir faydası var. Birçok şeyin halk arasında kullanımıyla örneğin ısırgan otunun kan şekerini düşürdüğüne dair çalışmalar var ve kullanılıyor. Ve artık çok geniş bir yelpazesi var. Teknolojik olarak üretilenler var, endüstrinin ürettiği. Bir de işte evimizde yaptığımız adaçayı gibi, ıhlamur gibi bitki çayları var. Burada en önemlisi neyi tükettiğimizi bilmek. Bitki çaylarını eğer hazır olanları kullanıyorsak içerik olarak içinde ne var, bir uyarıcı not var mı? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Örneğin ada çayını 6. ayda kullanılan bir bebekte nörolojik bulguların olduğunu ben biliyorum. Vaka olarak da takdim edildi, yayın olarak da var. O nedenle ne içtiğimizi çok iyi bilmemiz lazım.
Ne içtiğimizi iyi bilmemiz gerektiğine vurgu yapan Profesör Doktor İnanç, bitki çaylarında kullanılan miktarın önemli olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Miktar önemli burada çünkü çok fazla çay tükettiğimizde bitki çayı ya da diğer çay içerisinde bir miktar kafein var, bir miktar tanin var. Bunlar idrar söktürücü etki gösterirler. Aşırı miktarda tüketildiğinde fazla idrara çıkılır. Fazla idrar demek vücudumuzdaki sodyum, potasyum gibi minerallerin de atılması demek. Bunların mutlaka yerine konması lazım. O nedenle bilinçli tüketim ve ne içtiğimizi bilerek tüketim önemlidir.
Profesör Doktor Neriman İnanç sözlerinin sonunda en çok kullanılan ve soğuk algınlığına iyi gelen ıhlamur, zencefil, adaçayı gibi bitkilerin tüketilmesinin vücudumuza faydalı olacağına dikkat çektiği konuşmasına şöyle devam etti.
Yani bu işte ıhlamur gibi halk arasında soğuk algınlığına iyi gelen ki bunların çoğunda C vitamini kaynağı olarak kullanılır ama sıcakta C vitamini kalmaz. Kullanacağımız bitki çaylarının çoğu mesela üzerinde yazar laksatif etkisi var. Bu ne demek? Bağırsak hareketlerimizi arttırır. Kişinin ne amaçla kullanmak istediğine bağlı olarak değişebilir. Örneğin kabızlık için kullanılıyorsa içinde sinameki olan bitki çayları kullanılabilir.
Soğuk algınlığı için ıhlamur kullanılabilir. Onun için ne için kullandığımız ya da amacımızın ne olduğu önemlidir. Mutlaka bir sağlık profesyonelleri tarafından önerilmiş ürünleri kullanmakta yarar var.